Günaydın. Bugün günlerden yirmi beş Kasım Perşembe. Bugün otuz dördüncü hafta kontrolümüz var. Ee, sabahtan bir ufak A yüz bire gittim <laughs> geldim. Şu dönen ördekler var. Belki Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Bebeklerin çok ilgisini çekiyor tummy time zamanında. Böyle bayağıdır da hevesliydim. Normalde yedi yüz T L civarıydı. A yüz birde dört yüze geleceğini görünce dedim ki bir şansımı deneyeyim. Evin altında vardı zaten. Ee, gittiğimde de buldum. <laughs> Şansıma bayağı orada çalışan kadınla aradık. Çünkü bayağı büyük bir A yüz bir var bizim evin altında. Orada da bayağı bir oyuncak var. Ee, o kısımdan bulmuş olduk şansımıza. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Sonra hızlıca çıkacağız. Ee, biraz yağmurlu bir gün bugün. Muhtemelen trafik vardır. O yüzden hızlıca hallediyor olacağım. Yolculuk çikolatamızı yiyelim. Hareketlensin. Hiçbir işe yaramıyor da ben yine <laughs> çikolata yemek için bahane buluyorum.
Muz yesen daha yararlı.
Ha?
Bir muz yesen daha yararlıydı diyor.
Bizimki spesifik yemekler hareket ettirmiyor ki.
Ço çocuğa değil kendine çalışıyor.
Hadi bugünkü bahisleri alıyoruz. Kilo ve boy please.
Boy en son ne çıkmıştı hatırlamıyorum ona göre şey.
kırk iki santim.
kırk iki mi çıkmıştı?
kırk iki çıkmıştı.
Boy o zaman artı iki diyorum, kırk dört kiloya da iki nokta iki.
E ben de aynılarını söyleyecektim.
<laughs> Önce davransaydım. <laughs>
Nasıl yapacağız böyle? Tamam hadi boydan iddiaya giremiyoruz. Ben de kırk dört.
Tamam, iki nokta iki o zaman daha da detaylandıralım.
Aynen. Detaylandırmak lazım şu anda. Hadi bakalım. <laughs> Ben o zaman iki iki yüz yirmi diyorum.
Vay arkadaş.
<laughs>
Tamam, ben iki iki yüzde sabit kalıyorum o zaman. Kime daha yakınsa o kazansın.
yirmi şey gram farkımız var.
Şimdi doktordan geldik. Ee, bugün kontrol çok güzel geçti. Tam böyle otuz dördüncü hafta kontrolüydü. Ee, tam da bugün hafta geçişi aslında. Ee, ben haftaya Cuma günü, yani yılbaşından bir gün sonra iki Ocak'ta çalışabilir raporunu bitiriyor olacağım. Ee, onu da telefonla halledebilirsiniz dedi. O da benim için iyi oldu. Ee, onun dışında bugün ben planlı sezaryen olacağım için doğum tarihi ve doğum saati belli oldu tam olarak. Ameliyathaneden onun için randevu alındı. Ee, o da biraz <laughs> heyecanlandırdı bizi şu an. Bir de bebiş baş aşağı dönmüş, yani doğum pozisyonunu artık almaya başlamış. O yüzden benim bir an önce artık <laughs> kıyafetleri yıkayıp ütüleme aşamasına geçmem lazım. Yoksa ani bir sürpriz yaparsa şu an ne çantamız hazır ne kıyafetlerimiz hazır. <laughs> Öyle ameliyata gidebilecek hiçbir şeyimiz yok şu anda. Bir onları toparlamam gerekiyor. O yüzden şimdi sırayla bir onları makineye atıyor olacağız. Ee, onun dışında bu nefes almaya ek olarak bende bir öksürük başladı şu an. Bir onu sordum ama alerjiktir dedi. Herhangi bir şey sıkıntı yoktur. Buna bağlı değildir dedi. Bayağı bildiğiniz böyle sanki hani uzun süredir sigara içiyormuşum da nefes alamıyormuş gibi öksürüyorum. Biraz garip geldi bana o yüzden. E, ama şeyle bağlantılı değilmiş şu an, bebişle herhangi bir bağlantısı yokmuş. Onun dışında kilo olarak da eşimle iddiaya girmiştik zaten. Beklediğimizden biraz yüksek çıktı. E, iki dört yüz olmuş. Hatta iki beş yüze yakın. E, şey birazcık yatay durduğu için tam göbek çevresini tam alamıyoruz dedi doktor. Bu tarihten sonra artık hızlı kilo artışı olacak dedi. Ee, bir önceki kontrolde bir sekiz yüzdü, kırk iki santimdi. Şu an kırk dört buçuğa yakın, kırk dört buçuk santime yakın boyu. Ee, iki dört yüz iki beş yüz arası da gram olarak kilosu var. Ee, yani iddiayı ben kazandım. <laughs> yirmi gramla <laughs> bu işi kazanmış oldum. Şimdi önce kendi pijamalarımı bir makineye atacağım. Loğusa pijamaları. Hatta size de göstereyim onları. Şöyle şey atletlerden almıştım. Emzirme atletlerinden, Penti'den. Ee, önce bunlar tabii yıkanacaklar. Yine beyazını da aldım şu şekilde. Ya ben çok atlet giymiyorum aslında ama ne olur ne olmaz diye aldım bunlardan iki tane. Onun dışında emzirme sütyeni olarak şeyde göstermiştim zaten. Hmm, baby shower videosunda. Dagi'ninkileri işte hediye olarak almışlardı. Ee, bunları yıkayacağım. Bir de ben H and M'den aldım. Ee, bunlar pedli. Pedli olmasını istiyordum zaten bir de. Ee, o yüzden H and M'den de <clears throat> H and M'de stok yakalayınca bunlardan da aldım. Bunlar daha sportif, daha böyle tişört içine giymelik, daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında bu loğusa pijaması olayı hep böyle aynı markalar görüyorsunuzdur Instagram'da falan. Ben bir türlü onları beğenemedim. Yani böyle sonrasında hiç kullanmayacağım tarzda, hiç kullanmayacağım kumaşlarda gibi geldi. Ee, bu markayı da Ee, tam şey neydi bunun adı? Maison Nida'ydı galiba. Ee, yine Instagram'da paylaşmıştım ama üzerimdeki hallerini de şuraya ekliyor olacağım. Biz şimdi hastanede fotoğraf çekimi yaptırmayacağız ya da herhangi bir yerde. Ee, şey şu an çekim yaptığım kamerayı aslında ben bunun için aldım, birazcık daha hatıra kalacak çekimler yapalım diye. Fotoğraf çekimlerinde gelenler yapar, ee, biz yaparız. <laughs> Bir şekilde telefonlardan yapılır diye düşünüyorum. Ee, biri şöyle beyaz, e, kruvaze geliyor yine ön tarafı. E, bu da altı şu şekilde beyaz yine. E, boydan hallerini ekleyeceğim dediğim gibi. Bu ise üç parça böyle hafif çiçek desenli falan. E, bu da çok güzel, böyle baharda falan da çok rahat giyilir. E, bunun da kumaşını çok beğendim. Bu altı. Bunun üstü birazcık belki zor olabilir orada ama e, olmazsa emzirme atletiyle falan değiştiririm içimdekini. Bu da yine kimonosu. Bunun da üstünü biraz önce şeyde Instagram'da bir çekim için giymiştim. Çok rahattı. <laughs> O yüzden üstü şu an burada yok ama bu da çok beğendiğim bir model oldu. Bunların üçünü işte orası için almış oldum. Sonra da giyebileceğim şekilde aldım ben bu arada. O yüzden kumaş kalitelerine falan dikkat ettim. Yani çok büyük bedende almadım açıkçası. Large, X large falan aldım ki normalde de pijamada large giyiyorum <laughs> zaten ben. O yüzden hani rahat olsun, benim için yeterli. Şimdi bunları yıkayacağım. Öncelikli olarak sonra bebişin eşyalarını geçiyor olacağım. Bu kısmı Instagram'a da çekiyor olacağım. Bu şekilde. <laughs> O zaman sırayla görüşürüz. Şimdi şu üçünü aslında çıkardım. Bunların içine e, kesip kesip koyacaktım. Ama <laughs> doldu bile şu anda. İçinde battaniye falan da var çünkü. E, şurada da e, kesilenler vardı. Bir hurcum var. Hurcun içinde duruyordu her şey. Şimdi oradan sırayla alıp renklerine göre ayırıyorum. Muhtemelen bunlar yetmeyecek. <laughs> O yüzden e, dışarı çıkartıp devam edeceğim. Ama olsun, hallederiz. Buraya renklileri koyacağım. Buraya beyazları. Buraya da minik şeyleri koymaya çalışıyorum. İşte ağız mendilidir, eldivendir. Ee, o şekilde en azından kaybolmayacak şekilde belki bir hurcun içinde yıkarım dedim. Sırayla etiketlerini keserek gidiyorum ama şu etiketleri bırakacağım şimdilik. Daha henüz o kadar boylarına göre <laughs> ay ayırabilecek durumda değilim. <laughs> Birazcık daha tecrübeye ihtiyacım var onun için.
Ya şunlar o kadar tatlı ki ya. Çok güzeller. İçim gidiyor hepsine. <laughs>